Merhabalar Büyük Keller Williams Cadde ailesi. Bugün sizlere K W Comment haricinde hepimizin kullanabileceği çok güzel bir araçtan bahsedeceğim. Aracımızın ismi Google My Maps. İlk önce Google My Maps'e giriyoruz. Zaten hepimizin Keller Williams üzerinden de Gmail hesaplarımız var. O hesaptan girebiliyoruz. Örneğin burada bir tane yarattığımız haritamız var daha önceden. Gördüğünüz gibi farklı katmanlar ekleyebiliyorsunuz. İşte Avrupa yakası portföylerimiz, Anadolu yakası portföylerimiz. Bunları ayrı ayrı seçip kapatıp açabiliyoruz. Bunlara gördüğünüz gibi isimlerimizi veriyoruz. Buradan seçerek kendimiz portföyleri nasıl göründüğünü görebiliyoruz. Bunun görünüşüne bakmak istersek de örneğin kaydet linkimizi kopyaladık. Sanki başka bir müşterimizden bakıyormuş gibi linkimizin nasıl gözüktüğünü göreceğiz şu anda. Müşterimize yolladık. Müşterimiz açtı. Müşterimizin önüne bu şekilde çıkacak. E, örneğin istediği buradan ilanı seçebilir. İlanı seçtiği zaman ilanın resmini görebilir, özelliklerini görebilir. İşte ilan linkini koyabilirsiniz. Örneğin fotoğraflarına bakabilir tek tek. Fotoğraflar haricinde YouTube üzerinden bir eğer film koyduysanız onu paylaşabilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi doğrudan yerini görebilir. En büyük avantajlarından biri adeta Google Map üzerinden incelemesi. İşte çevresinde ne var? Anadolu Lisesi varmış, işte şurada organizasyonu var, tren yoluna yakın, havalimanına yakın. Buradan bütün detaylı bilgilerini öğrenebiliyor. Buradan doğrudan aynı zamanda seçip mesela Anadolu yakasında on dokuz Mayıs Mahallesi'ndeki doğrudan portföyümüze de gidebiliyor. Gördüğünüz gibi seçilmiş durumda. Buradan bilgilerini öğrenebiliyor. Eğer isterse buradan tıklayıp ilan sitesine gidebilir ve ilanımıza ait bilgilerimizi görebilir. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda yine deminki gibi birden fazla fotoğraf koydum mesela bu ilanıma. Buradan bütün fotoğrafları tek tek görebilir. İşte sokağını, içerisini nasıl istiyorsanız ve aynı zamanda koymuş olduğum o portföye ait videosunu da izleyebilir. Gördüğünüz gibi oldukça pratik, hızlı ve gerçekten bizi profesyonel gösterecek bir tool, araç. Bunu da nasıl yapıyoruz? Aslında çok basit. Diyelim My Map'e girdik. Yeni bir harita yarat diyoruz. Bize sıfırdan bir Google Map açıyor. Diyelim gelelim portföyümüzün bulunduğu yere geldik.
Diyelim ki işte Kozi'nin yanında burada bir portföyümüz var. Buradan geliyoruz, bir tane marker ekle diyoruz. Tam yerine atıyoruz. Burada istediğimiz gibi isim verebiliyoruz. Satılık üç artı bir daire. Örneğin ilanımızdaki bilgilerini alıyoruz, seçiyoruz. Buraya ilan bilgilerimizi koyabiliyoruz. Buradan en aşağı iniyoruz. Aşağı indikten sonra mesela istersek ilanımızın bağlantısını da ekleyebiliyoruz. Diyelim onu da attık. Aşağıya geldik. Burası tamam. Kaydet diyoruz. Kaydettikten sonra şurada gördüğünüz gibi mavi standart bir ikon gözüküyor. İstersek bu ikonu da değiştirebiliriz. Mor ikona basarız. Custom ikona geldiğimiz takdirde bizim kendimizin kullanmak istediği ikona gidip seçerek kullanmamızı sağlayabiliriz. Örneğin bizim logomuzu ekledik. OK'ye tuşuna bastığımız gibi gördüğünüz gibi ikonumuz da direkt K B olarak geçti. Burada kritik olan herhangi bir JPEG dosyası kullanabilirsiniz ama bunun kare formatında olması lazım. Bu şekilde en güzel bu şekilde gözükebiliyor. Aynı şekilde demin dediğimiz gibi fotoğraf seçebiliriz. Mesela bilgisayarımızdan bir tane fotoğraf yükleyelim. Bunu nereden? İndirilenler altında hazır bir fotoğrafımız vardı. Bu fotoğrafımızı yükledik. Gördüğünüz gibi fotoğrafı attı. Yine şuradaki artı tuşuna bastığımız zaman da örneğin YouTube kanalımızda bulunan videomuzun linkini alıp buraya atıyoruz ve bul diyoruz. Bulduğu filmi seçip koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi bir adet fotoğraf, bir adet de tanıtım videomuzu çok rahat bir şekilde koyduk. Bunu da kaydet dediğimiz zaman gördüğünüz gibi tam mevkiyle yazıyor. Bilgilerimiz var. Aşağıda davet, işte ilan linkimiz var. Videomuzu koyduk, resmimizi koyduk. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde hazırladık. Buradan örneğin buraya yeni yuvanız diye bir isim verelim örneğin. Buraya da araştırma sonuçları diyelim. Örneğin bu evi biz bir alıcı adayımız için bulduğumuzu düşünelim. Sizin için bulduğum portföyleri inceleyebilirsiniz şeklinde de bulduğumuz, bulduğum portföyleri, özür diliyorum, inceleyebilirsiniz. Bunu da kaydettik. Burada yapacağımız şu anda paylaşıma hazır. Diyelim tek ev paylaşacağız. Share'e basıyoruz. Buradaki önemli olan Kişinin yalnızca izleyici olması. Eğer editör seçersek bizim haritamız üzerinde bir takım değişikliklere gidebilir. Bunu seçtikten sonra copy link diyoruz. Dolayısıyla bu linki paylaştığımız herkes burada bizim haritamızı görecek. Örneğin bir pencere açalım. Müşterimize yolladığımızı düşünelim. Müşterimiz linki açtığında az önce gösterdiğim gibi işte yeni yuvanız, satılık üç artı bir daire, araştırma sonuçları, haritanın ismi. Siz için bulduğum portföyleri inceleyebilirsiniz şeklinde. Direkt üstüne bastığı zaman az önceki gibi dairenin işte resmini görür, bilgilerini görür. Eğer ilan linkini gör-, koyarsanız görür. Gördüğünüz gibi fotoğraflarını ve aynı zamanda yollayacağınız videoları gösterir. Gerçek, gerçekten de çok kullanışlı bir araç. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, bunu sunumlarınızda kullandığınız zaman insanlar gerçekten de çok ilgileniyorlar. Örneğin bunu bir ev almak üzere, yetki belgesi almak üzere gittiğinizde de kullanabilirsiniz. O bölgedeki ilanlarımızı, K V'nin ilanlarını buraya geçici olarak işleyip görüştürmüş olduğunuz müşterinize şu şekilde yaklaşabilirsiniz. Harita üzerinde düşünsenize, adamın evinin çevresinde yirmi tane K V ilanı var. Sizce bu o insanın size o evini vermesinde etkili olur mu? yüzde yüz etkili olur. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Gelecek hafta yepyeni konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.